Oyna.
Çok sarmayın sarmayın vallahi sarmayın. Kapat.
Evet, etkinliklerin kralı burada arkadaşlar. Etkinliklerin, yaprak dönerin kralı burada.
Evet, hoş geldiniz.
Evet.
Evet, buyurun. Ahmet abim gelmiş.
Evet, e, bu insanı gördüğünüzde buradan rahatlıkla dönerinizi alabilirsiniz.
Buyurun.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Hocam hoş geldiniz. Başkanım buyurun. Buyurun.
Evet.
Evet. Odun ateşinde közde dönerimiz hazır arkadaşlar. Bütün İstanbul halkını, bütün Rizelileri buraya bekliyoruz. Atatürk Havalimanı Millet Park Bahçesi'ndeyiz. Kazan kavurmamız var, hamsi tava var, döner var, köftesi var, pideleri var.
Ölüyü canlandır o.
Evet.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Verelim abi alevi. Alevi verelim.
Oh, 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 şuraya bakın ya.
Ver coşkuyu bak.
Bak bak.
Döner bizim işimiz abi.
Evet.
Ataşla yanıyor ataşla.
Dönerin ustası burada arkadaşlar. Yaprak döner gördüğünüz gibi. Dönerin ustası.
Döner bizim işimiz abi.
Etkinliklerin kralı. Evet.
Ahmet abi. Bıçağı bilirsin de şöyle bir yaprak.
He?
Gelelim bir yaprak indireceğim. Tamam mı? Şimdi yok yok.
Video mu?
Bıçağla şöyle yaprak indireyim, çek diyor. Tamam.
Tamam. Şey, video alıyorum.
Evet.
Tamam.
Geldi yayına başkan. Hani başkan?
Hadi oyna hadi. Zıplamadan.
Dalgalansın saçlarım, bırak gelsen yerlere. Durma öyle uzağa, gel gel Sibel'im.
Kaçalım bir yerlere. Durma öyle uzağa, gel gel Sibel'im. Kaçalım bir yerlere.
Zıplama. Zıplama.
Ula ula ula. Tek başına bir oldu. Daha çok beceriyor. Daha ne olsun? Tek başıma bir ordu.
Yarım yatma uykuya da rüya görürsün rüya.
Şeker olsam karışsam, şeker olsam karışsam da yarım hiç dursun
Yetişiyor ama abileri Abi Adam yıllarını vermiş sanata. Rıdvan sanat.
Şeker olsam
Çok güzel. Bak Koçak havası benim.
Şeker olsam karışsam yarım hiç Suya.
Değil mi? Bilmiyorum, görmedim.
Ah buradayım, buradayım, seveyim buradayım.
Abi pidelerimiz kalitelidir. Rize, Trabzon, Artvin, Şavşat, Yusufeli, Ardanuç abim. Trabzon, Görele, Samsun'a kadar devam ediyoruz. Fazla şeyleri çekme abi. Kötü yerleri çekme.